Arkadaşlar. Arkadaşımız yazmış. Abi ben uygulamayı indirdim. Nasıl kullanacağız diye. Hemen öğretiyorum. Şimdi buradan Start Point diye pay zıplayın yazıya tıklayın. Buraya şimdi bir ülke ismi veya ülkelerde bir şehir gireceksiniz. Ben veya ilçe de olabiliyor. Ben buraya İnegöl gireceğim. Bakın İnegöl. İnegöl yazdım. Bakın buysa Türkiye. İnegöl dedi. Tabi siz bunu istediğiniz şeye yapabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum. Bunu da koyuyor. Sakaköy. Heh, tamam. Şimdi orada da bir böyle çizgi var. Ona biraz çat böyle aşağı falan götürdüğünüzde bunlar çıkıyor. Bunları böyle istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben Türkiye İmparatorluğu yapacağım. İmparatorluğu gibi büyüseydi yapacağım mesela. Şöyle yapalım. Deniz kıyılarını isterseniz dikkat edin. Böyle bu kadar detaylı yapın, isterseniz yapmayın. Ben detaylı yapıyorum. Daha iyi olsun diye. Ama normal isteyenler normal yapar. Detaya girmezler. Ben detaya gireceğim. Güzel olması için. Şöyle şuraları detayı ben o kadar fazla giymiyorum. Peki biz bunu nasıl bir ülke şekline getirebileceğiz? Ev çok kolay. Başlangıçla bitiş noktasını birleştireceksiniz. Bu kadar. Bu kadar. Şöyle. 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 Ben bu yerlere çok dikkat vermeyeceğim. Bence gerek yok. Podyum. E, e. Ü.
İsterseniz Marmara'yı alın, ben alacağım. Bakın böyle yapıp alabilirsiniz. Marmara'yı herkes, bazı kişiler düşünmüş de yapamış. Videoları izledim, hep Marmara'yı toprak olarak alıyorlardı. Dedim biraz mantıklı olun. He, bu şeylerin üstüne basılı tutarsanız orada yeni başlangıç çıkıyor. Ben bildim. He arkadaşlar. Hani ben şey Sakarya demeye çalıştım, başka bir daha karşı köydeki yere gittim ya. Onu tam olarak şuradaki destination şeyiyle yapacaksınız. Oraya tıklayacaksınız, öyle yapacaksınız. Onu da bilgilendireyim. Sonra niye onu nereden yapacağız falan demeyin. Yani Osmanlı videosunu bayağı iki saat bir de yüklenmesini bekleyeceksiniz. Eğer video olarak paylaşacaksınız. Yüklenmesini beklemek zorundasınız. Ben bazı şey premium da var bunda. He, bu arada söylemediğimi unuttum. Bunu böyle bu ayak şeyini basarak değiştirebiliyorsunuz. Ama bunlar paralı. Sadece şu üst, üstü yapabiliyorsunuz. Bunlar hepsi paralı. Bakın bunlar ücretsiz işte. Bakın fi bis. Ya tıklayın. Bu kadar. Mesela tren mi istiyorsun kardeşim? Treni seç. Bence tren daha iyi. Tamam. En sonda da nasıl şeyleri ayarlayacağınızı göstereyim. O kadar. Sonra zaten videoyu kapatırım. Şaka şaka, birkaç ayarı daha göstereyim. Hadi bunların şerefine abone ol, like at ve yorum yap. Tamam. Bu kadar emek veriyoruz. Bari sen beş saniyeni ayıp iki tuşa bas be. Hadi yorum atmasan da olur. İki tuşa bas, o kadar.
Yani ben bunu şeyi fazla mı abarttım? Noktayı. Şimdi tam birleştiğine emin olmak gerek. Bence tamamen birleşmiş. Bakın yaklaştığınca en dibine kadar yaklaştırın. Tam olana kadar yaklaştırmanız lazım. Aa, bu yanlış çıkmış diye olmuş olmayasınız. Tamam. Şimdi bakın. Şuradaki tuşa basacaksınız. Değil mi? Bak buradan videonun saniyesini ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar sonra buradan aracınızı büyütüp küçültebiliyorsunuz. Buradan videoyu hızlandırabiliyorsunuz. Böyle yapsanız da olur ama böyle daha da hızlandırabiliyorsunuz. Üçlü yaparsanız. Sonra bu düğmeye basarsanız sanız böyle bayraklar gözüküyor altta. Buna böyle basarsanız ne olduğunu bilmiyorum. Full ekran gözüküyor. Buna basarsanız ekranınızı değiştirip ekran nasıl olacağını değiştirebiliyorsunuz. Buna basarsanız ne kadar alan kapladığını görebiliyorsunuz. Bakın. Bununki hızlandırıyor. Hızlandırıyor. Bayrakları bayrak. Ay yanlış. Neyse ben hepsini söyleyeyim size. Kısaca. Bakın. Şu ok işareti hızlandırıyor. Böyle Avrupa kıtasına tıkladığınızda altta bayraklar gözüküyor. Katman gibi gözüken kısma tıkladığınızda üstten ne kadar bol gözükeceğini ayarlayabiliyorsunuz. Bir yandaki nasıl görüneceğini ayarlıyor. Onun yanındaki ne kadar kilometre olduğunu ayar gösteriyor. Böyle. Bakın. Burada böyle bir tuş var. Save video to camera yol. Buna basacağınız. Bakın. Bu premium V I P yani. Bu free. Bu free. Bakın bu bedava. Bu V I P. Bunun için para vereceksiniz. Bunun için vermeyeceksiniz. Ben bunu öneriyorum parasız. Buna tıklayın ve bekleyin. O kadar. Bakın. Dur ya, ne oldu? E ben free'ye tıkladım. Bakın böyle yükleniyor oraya. Bakın buradan şuna tıklayacaksınız. Ücretsiz için. Şimdi şuradaki sarı butona. Sonra yüklemeye başlıyor zaten. Ama siz cancel demeyin. Ben yüklemeyeceğim için yaptım. Ancak siz yükleyeceksiniz. İsterseniz tabi. Hadi kardeşim, güle güle kullan bu bilgileri. Artık neyine videomu çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Bu bilgilerle bilmiyorum ama artık öğrendiniz. Benden bu kadar. Abone olun, like atın. Hadi bay bay. Ve yetmiş abone olalım. Soru cevap yapacağım. Sorularınızı lütfen bu videoya yazın. Ne olur, ne olur, ne olur.